Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemûtu ebeda ve defa'tu anni ve ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hayatın her alanında Rabbimizin sevgisiyle yaşayıp bizlere o sevgiyi aşılayan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hedefinde hiçbir zaman dünyalık yoktu. Hazreti Ayşe annemize soruyorlar. Ey annemiz, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yattığı yatak nasıldı diye. Hazreti Ayşe annemiz cevaben, yatağının yüzü tabaklanmış deriden, içinde de yumuşak hurma lifi var diyerek cevap veriyor. Hazreti Hafsa annemize de sorduklarında Hazreti Hafsa annemiz, benim evimdeki yatağın ikiye katlanan bir keçeydi diyor. Hatta bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz rahat yatsın diye onu dörde katlıyor. Peygamber Efendimizin altına seriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onun üzerinde yatarak geceyi geçiriyor. Kalktığında, ey Hafsa, altıma ne serdiniz? O serdiğinizden sebep geceleyin namaza kalkmak bana zor geldi. Bir daha da onu sermeyin buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem belki de toprağa yatmak isteyecek. Yani o kadar dünyalıktan uzak duruyor. Tıpkı damadı Hazreti Ali Keremallahu Vece'nin yattığı gibi. Bir defasında Hazreti Ali Keremallahu Vece toprağa yatmış. Toprak gömleğine bulaşmış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onu kaldırırken gömleğine bulaşmış olan toprağı eliyle silkeliyor. Ya Ebu Turab kalk diyor. Ey Ebu Turab kalk. Yani toprağın babası. Hazreti Ali Keremallahu Vece'nin lakaplarından birisi de Ebu Turab'tır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yün yatak hiçbir zaman kullanmamış. Hatta bir gün Ensardan bir kadın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evine geliyor. Hazreti Ayşe annemizin yatağına bakıyor ki kendi yatağı ondan daha kaliteli. Hemen Peygamber Efendimizin evine bir yün yatak getiriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o yün yatağı gördüğünde kaldır bunu diyor. Geri gönder bunu diyor. Hazreti Ayşe annemiz kaldırıyor ama geri gönderme taraftarı değil. Böyle biraz ağırdan alıyor. Evinde bir tane yün yatak bulunmasını istiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona kaldır gönder bunu Ayşe diyor. Ben Rabbimden dileseydim Rabbim şu dağları sırası sırasına altın olarak bana verirdi diyerek Hazreti Ayşe annemize o yün yatağı geri gönderiyor. Bir defasında da bir hasır üzerine yatarken sahabe-i kiram Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin uyuduğunu görüyorlar. Yanına geliyorlar. Peygamber Efendimiz uyandığında vücudu şeriflerinde hasır izlerini gördüklerinde Ya Resulallah, dilersen, izin verirsen bir yatak ayarlayalım, sana getirelim dediklerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mali velid dünya ma ene fid dünya illa kerakibin istadalle tahte şeceretin sümme raha ve terakeha. Benim bu dünyadaki halim diyor, sanki bir yolcunun bir ağacın altında gölgelenmesi, orada biraz istirahat etmesi, sonra da yoluna devam etmesi gibidir diyor. Onun için hiçbir şey istemiyorum, bu şekil güzel diyerek Peygamber Efendimiz onlara yeni yatak getirmesine izin vermiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kızı Fatıma, düşünün, bir peygamberin kızı, Peygamber Efendimizin en sevdiği kızı evleniyor, çeyizine bakıyoruz. Çeyizinde kadife bir elbisesi var. İçi otla doldurulmuş bir yastığı var. Bir de bir su kabı var. Bu şekilde kızı Fatıma'yı gelin olarak gönderiyor. Bunlar her biri bize dünyaya nasıl bakmamız gerektiğini, dünyaya nasıl yaklaşmamız gerektiğini anlatan fiiller. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatından önce şöyle buyurarak dünyaya göz yummuştur. İnne abden uridat aleyhi dünya ve zinetuha fahtarel ahire.
Şu fani dünyada dünyanın zinetleri bir kula teklif edildi. Ama o kul ahireti tercih etti. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dünyada isteseydi çok büyük nimetler, zevkler, keyifler verilirdi. Ama bunların her birini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem elinin tersiyle bir kenara koymuş, o gerçek hedefe kilitlenmiş. Rabbimizin rızasına, Rabbimizin sevgisine. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevgisi Rabbimize olduğundan dolayı biz ümmetine de o sevgiyi devamlı her alanda aşılamak isterdi. Öyle ki bir gün ashab-ı kirama La tudruni kema edretin nasara ibne Meryem innema ene abdun fekulu abdullahi ve resulü. Beni Hristiyanların Meryem'in oğlu İsa'yı aşırı derecede övdüğü gibi övmeyin. Bana Allah'ın kulu deyin, Allah'ın Resulü deyin, kafi. Bunun üstüne çıkmayın diyerek onları bu konuda uyarmıştır. Bilindiği üzere Hristiyanlar ve Yahudiler sevgi konusunda İsa Aleyhisselam'a Hristiyanlar, Yahudiler de Uzeyr Aleyhisselam'a sevgi konusunda aşırı gittiklerinden ötürü İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğunu haşa iddia ettiler. Yahudiler de Uzeyr Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğunu iddia ettiler. Rabbimiz Celle Celaluhu ehli kitaba bu konuda ne buyurmuştur? Estaizu billah. Ya ehlel kitab la taglu fi dinikum ve la tekulu alallahi illel hak. İnnemel mesihu İsa ibn Meryem Resulullahi ve kelimetuh elqaha ila Meryem ve ruhun minh. Ey ehli kitap! Dininizde aşırıya gitmeyin. Allah hakkında gerçek olandan başka bir şeyi konuşmayın. Meryem'in oğlu İsa Allah'ın elçisidir. Ve Meryem'e ulaştırmış olduğu bir kelimesidir. Ondan bir ruhtur diyerek İsa Aleyhisselam'ın kendi oğlu olmadığını, böyle bir şeyden Rabbimizin münezzeh olduğunu beyan etmiştir. Onun için ölçüyü elden hiçbir zaman bırakmamak lazım. Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e Estaizu billah. Kul innema ene beşerun mislukum yuha ileyye ennema ilahukum ilahu vahid. Ben sizin gibi bir insanım. Ancak bana sizin ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyedilmektedir. Bunlara onlara haber ver diyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine ümmetinin sevgisini peygamber olarak onlara Rabbilerini öğrettiği için olması gerektiğini, yoksa gerçek sevginin, bağlantının Rabbi ile olması gerektiğini her zaman ümmetine aşılamıştır.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sahabe-i kirama çok yakın dururdu. Sahabe bir derdi olduğu zaman, bir sıkıntısı olduğu zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kapısını çalmaktan kendilerini geri tutmazlardı, çekinmezlerdi. Öyle ki bir gün akli dengesi de olmayan bir kadın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Peygamber Efendimizin elinden tutmak istiyor, tutuyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu bozmuyor, onu kırmıyor. Diyor ki sen diyor falanca yere git, Medine'nin istediği sokağında dur diyor. Ben senin yanına geleceğim, ne derdin var ise o derdini beraber çözeceğiz diyerek onun moralini yüksek tutmak istiyor. Ve bu kadın defaatçe Peygamber Efendimiz hep böyle daraldığı zaman geliyor. Bakın akli dengesi olmadığı halde o haliyle bile ilk çalınacak kapının Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kapısının olduğunu kendisine sanki ilham ediliyor. Hep Peygamber Efendimizin yanına gidiyor. Ve Peygamber Efendimiz de onu hiçbir zaman bozmuyor. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir kadının elinden tutmamıştır. Yabancı olarak hiçbir kadın elinden tutmamıştır. Akabe biatında bile müminler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ellerinden tuttuklarında, biat ettiklerinde Peygamber Efendimiz yabancı kadınların ellerini tutmamış, bilakis ellerine bir mendilin ucundan kadın tutmuş, bir mendilin ucundan da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tutmuştur. Bu şekilde onların biatlarını kabul etmiştir. Ama buradaki bu akli dengesi olmayan o kadın Peygamber Efendimiz elinden tuttuğu halde Peygamber Efendimiz onu bozmamış. Ona sen git Medine'nin dilediğin sokağında dur. Orada ben geleceğim, senin ne sorunun var ise birlikte bunu çözeceğiz diyerek moralini yüksek tutmuştur. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cabir radıyallahu anh geliyor. Diyor ki ya Resulallah, bir hurmalık kiraladım. Bir bahçe kiraladım. O bahçedeki hurmalar çok verimli olmadı. Sahibi olan Yahudi'ye gittim. Dedim ki anlaşalım, biraz bana vade tanı, biraz daha uzun mühlet tanı dediğimde o da bunu bir türlü kabul etmedi. Bu sıkıntım var ya Resulallah, bunu nasıl çözeceğim dediğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cabir bin Abdillah radıyallahu anh'ın dediği o bahçeye gidiyor. O Yahudi ile bizzat kendisi görüşüyor. Peygamber Efendimiz geldiği halde o Yahudi yine kabul etmiyor. Benim anlaşmam bu diyor. Daha ilerisini kabul etmem dediğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat hurmalığın içinde yürüyor, geziyor, geziyor, geziyor. Sonra Cabir'e bütün buradaki hurmalarını toparla diyor.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gezdikten sonra Rabbimiz oraya öyle bir bereket katıyor ki Cabir topladığı hurmalarla beraber bırakın eksik olmayı bir de kara geçiyor. Bakın Peygamber Efendimiz bizzat onun için direkte bir Yahudinin yanına gidip de onun için istirhamda bulunuyor. Bu sahabe ile ne kadar ilgilendiğinin, onları ne kadar sevdiğinin bir işareti olarak bize yansıyor. Yine Enes bin Malik radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında çocukluğu geçmiş olan bu zat şöyle buyurur. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kulağına birisi fısıldadığı vakit hiçbir zaman ondan ilk olarak kendisini çektiğini görmedim. O kişi kendini çekmediği müddetçe Peygamber Efendimiz hep onun dinlemekle meşgul olurdu. Ve yine ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin elini birisi tuttuğunda karşı taraftaki kişi bırakmadığı müddetçe Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onun elini bıraktığını görmedim buyurmuştur. Bakın Peygamber Efendimiz zahiren de böyleydi, batınen de böyle. Bugün ne hatalarımız, kusurlarımız, yanlışlarımız var ama o ümmeti olarak bizi hep görüyor. Ümmeti olarak hep bize dualarıyla destekte bulunuyor. Rabbim şefaat uzmalarına nail eylesin. Onun değerini yaşarken hakkıyla sünnetlerini ihya ederek eda edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hastaların da ziyaretlerine illa bulunurdu. Nerede bir hasta sahabe-i kiram var ise onların yanına gider, onların morallerini yüksek tutmak için gayret gösterirdi. Ve buyururdu ki: "Ma min muslimin ya'udu muslimen gudveten illa salla aleyhi seb'une elfe melekin hatta yumsiye. Ve in âdehu aşiyeten illa salla aleyhi seb'une elfe melekin hatta yusbiha ve kâne lehu harifun fil cennet." Hiçbir Müslüman yoktur ki diyor. Bir Müslüman, hasta olan bir Müslümanı ziyarete gitti. Eğer onun yanına sabahleyin ziyarete gider ise Mevla Celle Celaluhu 70 bin melek tayin ediyor. 70 bin melek akşama kadar ona rahmet okuyor. Ona dua ediyor. İşi gücü rast gitsin, ona bereket gelsin, ona huzur gelsin diye. Eğer akşamleyin bir hastayı ziyarete gider ise o zaman da sabaha kadar ona o 70 bin melek devamlı dua ediyor. Ve o kişiye cennette toplanmış olan meyveler vardır buyurarak Peygamber Efendimiz o kişinin cenneti de bu şekilde kazanacağı, yani cennet yolunun ona sevdirileceği müjdesini veriyor.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hastanın yanına gittiği zaman da la be'se tahuran inşaallah, geçmiş olsun, hastalığın günahlara kefaret olsun diyerek onlara bu şekilde dualarda bulunurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cenazelere de katılmaya gayret gösterirdi. Her cenazede bulunmak isterdi, cenaze namazlarını kıldırmak isterdi. Öyle ki bir defasında mescidi temizleyen bir kadın vardı. Fakir bir kadın ama kendisini mescide vakfetmiş. Mescidin temizliğini devamlı o yapar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz biz gazadan geldikten sonra baktı ki birkaç gün bu kadını göremedi. Nerede diye sorduklarında ya Resulallah o vefat etti, cenazesi kılındı, defnedildi. Siz de yorgun olmayasınız diye, yorgunsunuz, yorgunluğunuzdan dolayı size haber vermedik dediklerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizzat o kadının kabrine gitti. Kabrinde cenaze namazını bir daha kıldı, ona dualarda bulundu. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hali hayatındayken gariban birisi ama Peygamber Efendimiz ona devamlı defaatçe ziyarete gitmişti. Bu kişi öldüğünde akşam vaktiydi. Karanlıkta, gece karanlığında onu defnetmişlerdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonradan bundan haberdar oldu. Niçin beni bu konuda uyandırmadınız, bana haber vermediniz diyerek yine Peygamber Efendimiz onun da kabrine gitti. Orada namazını kıldı ve dualarda bulundu. Peygamber Efendimiz cenazeye katılma konusunda sizden biriniz bir müminin cenazesine namazına katılır, namazını kılar ise Allah'ımız ona bir kırat verecek. Yani bir Uhud dağı kadar altın. Kim de cenazesine katılır, defnine katılır ise bir Uhud dağı kadar altın da o zaman verecek diyerek cenazelere katılmamızı bizi teşvik etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayatın her yerinde mütevazılığını da bize gösterirdi. Öyle olur ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeri gelir sahabelere ziyaretlere gittiği zaman bir eşekle giderdi. Bakın bir eşeğe Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biner, bu şekilde giderdi. Demezdi ki ya koskoca ahir zaman peygamberi Allah'ımızın en sevdiği bir eşeğin üzerinden binecek demezdi. Onun üzerine de binerdi. Bu konuda Sa'd İbni Ubade'nin oğlu Kays radıyallahu anh şöyle buyurur. Bir defasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ziyarete gelmişti. Sonra ziyarete gittikten sonra, ziyaret ettikten sonra geri döneceği vakit babam ona eşlik, yani Peygamber Efendimiz'e eşlik et buyurmuştu. Ben de yanına gittiğimde Peygamber Efendimiz ya eşeğe sen de bin veyahut da geri dön diyerek bu şekilde bana teklifte bulundu. Ben de Peygamber Efendimiz'i rahatsız etmemek için ya Resulallah bilmiyorum, müsaadenizle ben geri döneyim diyerek Peygamber Efendimiz'in izin istemiş, geri dönmüştür. Yine Abdullah İbni Ömer Fakih olan, zahit olan, onun bir de oğlu vardı, Salim diye radıyallahu anh. Bu zat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşeğe bindiği için kendisi de eşeğe binerdi. Çocukları da ya babamız eşeğe biniyor, bizim porsumuz kaçıyor. Yani nasıl olur da bu kadar malın mülkün içinde eşekle geziyor bunun babası, çocuklarını insanlar hakir görmesin diye bunlar gittiler eşeğin bir kulağını kestiler. Maksat yani kulağı kesik eşeğe binmesin diye. Sonra onu yine devam etti. Öbür kulağını kestiler. Yine devam etti. Bir sefer kuyruğunu kesti. Eşeğin ismi zavallı eşek olarak kalmıştı. Ama o zat neyin peşindeydi? Benim peygamberim bir eşeğe bindi mi? Ben de eşeğe bineceğim. Aynı sünneti işleyeceğim diyerek o da bu sünneti devam ettirmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fakir sahabelerin ziyaretlerine de giderdi. Fakir sahabeler Peygamber Efendimiz'i bizzat evlerine davet ederlerdi. Amaçları Peygamber Efendimiz evimize gelsin de evimiz bereketlensin, huzur bulalım, rahat bulalım, bereket bulalım diye. Peygamber Efendimiz hiç onları kırmazdı. Giderdi orada, yeri gelirdi arpa ekmekleriyle karnı bu şekilde doyardı. Demezdi ki ya hiçbir şey yok ki bu evde, bir de beni buraya çağırmışsınız. Ama giderdi, onların gönüllerini alırdı. Öyle ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kendi evi de bundan farklı değildi zaten. Son zamanlarında Peygamber Efendimiz 30 ölçek arpaya karşı, bakın 30 ölçek arpaya karşı zırhını bir Yahudi'ye rehin vermişti. Ve o zırhı almak nasip olmadı. Sonrasında Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh o zırhın ücretini ödeyerek aldı ve Hazreti Ali keremallahu vecehe hediye etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu sıkıntıları fakirliğinden dolayı mı çekiyordu? Hayır. Bilakis veda hacında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 100 kurban kesmişti. 100 kurbanı olan bir kişi fakir olur mu? Tabii ki olmaz. Ya bu fakirliği niçin çekiyordu? O devamlı etrafındakilere dağıtarak etrafındakilerin mutlu olması ona keyif veriyordu. Ona huzur veriyordu. Bunun için dağıtıyordu. Bu 100 kurbanı kestiği zaman bile Peygamber Efendimiz Allahümme cealhu haccen la riyâe fihi ve la sum'aten. Allah'ım bu haccımı başkalarının görüp de işitmesi için yapılan bir ibadet değil de senin rızan için gösterişten, riyadan uzak olan bir hac kabul eyle diyerek dualarda bulunmuştur.
Başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men semma'a semma'allahu bihi ve men ra'a ra'allahu bihi. Kim ki bir iş yaparken işitilsin diye yaparsa Allah Celle Celaluhu da onun gizli bir şeyini insanlara işittirir buyurmuştur. Bakın, onun için gösteriş için hiçbir şey yapmamak lazım. Her şeyi Allah rızası için yapmak için, gayret göstermek için, gayret göstermek lazım. Yine ve men ra'a ra'allahu bihi. Kim ki gösteriş için bir şey yaparsa Allah onun riyakarlığını herkese gösterir diyerek bizleri işitsinler, duysunlar, görsünler diye amel etmekten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzak tutmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hayatı her alanını Rabbimizin rızası için yaşamış. Öyle ki bir meclise girdiğinde sahabeden kimsenin ayağa kalkmasını istemez, kalkanlardan da hoşnut olmazdı. Ben bir meclise girdiğimde ayağa kalkmayın buyurmuştur. Halbuki sahabe-i kiramın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgisi çok farklı. Öyle ki Bedir Harbi'nde Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin safında yer almış, babasını orada öldürmüştür. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh Bedir Savaşı'nda Peygamber Efendimizin yanında saf tutmuş, karşısındaki oğlu Abdurrahman'la savaşmak için Peygamber Efendimiz'den izin istemiştir. Yani bu insanlar anasından, babasından, evlatlarından, her şeyinden çok Peygamber Efendimiz'i severlerdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün Peygamber Efendimiz'e geliyor, diyor ki ya Resulallah, seni anamdan, babamdan, malımdan, evlatlarımdan, bütün her şeyimden çok seviyorum. Nefsim müstesna dediğinde Peygamber Efendimiz henüz kamil imana ulaşmamışsın dediğinde biraz düşündükten sonra ya Resulallah seni canımdan da çok seviyorum diyerek işte o zaman şimdi el ane şu an diyor tamam oldun diyerek ona müjde vermiştir. Yani sahabe Peygamber Efendimiz'i bu kadar çok seviyor. Peygamber Efendimiz ayağa kalkmamazlık yaparlar mı? Ama Peygamber Efendimiz onların kalkmasından razı değil. Benim için kalkmayın buyuruyor. Kendi aranızda kalkın. Bir büyük bir meclise girdiği zaman kalkın. Bir alim bir meclise girdiği zaman kalkın. Onlara değer verin diyerek teşvik etmiştir. Büyüklere karşı, alimlere karşı saygıyı, önemi her zaman teşvik etmiştir. Ama bana bunu yapmayın diyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendini ayrı tutmuştur.
Fakat Peygamber Efendimiz şunu da yapmıştır. Hazreti Fatıma annemiz kendi yanına geldiği zaman Peygamber Efendimiz ayağa kalkar. O Hazreti Fatıma annemizin yanına gittiği vakitte Hazreti Fatıma annemiz ayağa kalkar. Yani baba kız olarak birbirlerine de sevgisilerini, saygılarını, muhabbetlerini bu şekilde izhar etmişlerdir. Sevgiyi, saygıyı eshabına öğrettiklerinde şunu da onlara hatırlatmıştır. Bildirmiştir ki men serrahu eyyetemessele lehu ricalu kıyamen felyetebevve mek'adehu minen nar. Kim ki insanların ona saygı duyması, ona hürmet göstermesi, ona mutluluk veriyor ise, bundan dolayı böyle bir kibirleniyor ise, bir havaya giriyor ise cehennemdeki yerine hazır olsun diyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlardan saygıyı, hürmeti siz beklemeyin. O insanlar kendi vazifesi olarak bunları yapsınlar. Saygı gösteren büyür, saygı gösteren değerli olur, kıymetli olur ama hiçbiriniz saygı beklemeyin, hürmet beklemeyin diyerek bu konuda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri uyarmıştır. Baktığımız zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatı çok doğal, sade bir hayat. Çünkü o hayatın içinde Rabbimizin rızasından başka bir hedef yok. İşte biz ümmetini de bu şekilde Peygamber Efendimiz yetiştirmek için gayret göstermiştir. Rabbim Peygamber Efendimizin vermiş olduğu bu mesajlardan hisse alıp da gerçek manada ufak tefek basit şeylere odaklanmamayı, gerçek hedef olan Rabbisinin rızasını, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini yerli yerince kendimize yerleştirebilmeyi ve bu sevgiyle, bu muhabbetle başta Rabbimizin rızasını ve Peygamber Efendimizin muhabbetini kazanabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabi meşayihinel Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.